Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Uzun aradan sonra tekrar beraberiz. Bu videoda Hüsnü Hat eserlerini beraber inceleyeceğiz. Bu incelememizi Ketebe'nin web sitesinden yapacağız. Yani ketebe.org web sitesinden. Bilmeyenler için kısaca bahsedeyim. Ketebe.org Hüsnü Hat sanat eserlerinin güzel çözünürlüklerle çekilip bir arada toplandığı çok güzel bir web sitesi. Bu siteden istifade edeceğiz. Çünkü bu sitedeki görseller yüksek çözünürlüklü ve güzel olduğu için çok yakınlaştırarak dikkatli bir şekilde bu eserleri yakından görüp inceleme imkanımız var. Zaman zaman başka hattatların eserlerini de bu web sitesinden inceleyeceğiz. Amacımız nazariyat bilgimizi de geliştirmek. Özellikle bu dersler hat talebeleri için, hattatlar için, hat sanatını icra eden ya da hat koleksiyonerleri için, herkes için çok faydalı bir içerik. O yüzden bu tarz dersleri ilerleyen zamanlarda da müsait oldukça hep yayınlayacağız. Çünkü bu eserlere ne kadar bakarsak ya da işte hem hat sanatı diliyle, yani görmek istediğimiz, görmeye çalıştığımız bu estetiği, zarafeti hep beraber üstünde istişareler yapacağız. O yüzden bu nazariyat bilginizi de çok geliştirecektir. Şimdi yakın zamanlarda bir besmele sergisi yapılmış. Şimdi biz bu besmele sergisindeki eserleri tek tek inceleyelim. Evet, bu Albaraka takvim için yaptığı için yani 12 tane eser her aya bir eser olarak yapılmış. Bu Seyit Ahmet Depeler hocamızın Sülüs tasarımında yazmış olduğu bir besmelesi. Bu yazı türüne müselsel de söyleniyor. Yani bu elif lam kısmının bu şekilde yaygın ve yuvarlak bir şekilde olması, yani bu şekilde çizilince, bunu ilk olarak Ahmet Karahisari Hattat böyle bir besmelesi vardır hat sanatı tarihimizde. Daha sonra başka hattatlar da bunu taklit etmişlerdir. Yani bu müselsel olayını bu şekilde yapmışlardır. Şimdi bunun detaylarına bakacak olursak, bakın harf detayları ve tasihin ne kadar muntazam ve güzel olduğunu görüyoruz. Bunlar çok önemli hususlar. Yani özellikle hat öğrencileri için söylüyorum bunları. Ne kadar eser incelersek, ne kadar gözlem yaparsak o kadar bakış açımız değişecektir. Mesela burada H harfinin bu formuna çok dikkatli bakıyoruz. Hareketlere, çizgilere. Mesela burada kalem hareketinin gidişatını görebiliyoruz. Bu gibi durumlar hat derslerine de yansır. Yani insan ne kadar inceleyip bakarsa o kadar yazısı da güzel olur. Mesela hiç keskin bir yer yok. Bakın Ra harfi, yani Mim harfi yine aynı şekilde.
Olması gerektiği gibi zaten biz burada hattatı eleştirmiyoruz ya da hattatla ilgili herhangi bir yorum yapmıyoruz. Çünkü bunlar gerçekten hakkını veren üstadlar. Biz sadece bir öğrenci olarak bu eserden ne almamız gerekiyor, ne öğrenmemiz gerekiyor, o gözle bakmamız gerekiyor. Bakın detay ve imzayla tarih burada. Gayet zarif, güzel bir şekilde yazılmış. Ketebeli olarak zaten imza atılmış. Bu şekilde bu besmeleyi görmüş olduk. Bu besmele zaten hattatın kendi şahsi tasarımı. Buradaki bütün eserler öyle. Hattatlar kendileri tasarlamışlar yani. Evet, şimdi Osman Özçay hocamızın yazmış olduğu Celisülüs'le bir besmelesi. Bakın kalem hareketlerini çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. İşte bu kalem hareketleri, harflerin anatomisi, formu, duruşu, bunların hepsi hat öğrencileri için ya da koleksiyonerler için çok önemli bir husus. Şuralarda kalemin dönüşünü görebiliyoruz. Yine imza bu şekilde atılmış, ketebeli imza. Bu da yine besmelenin farklı bir kompozisyonu. Zaten hemen hemen hattatların çoğusu besmeleleri farklı kompozisyonlarda yazmışlardır yani. Bu da küfi yazı çeşitlerinden makili bir besmele. Makili yazı türüyle yazılmış bir besmele. Bismi kısmı böyle, Allah kısmı da şöyle büyükçe yazılmış. Er-Rahman burada, Er-Rahim de buranın içine yerleştirilmiş durumda. Bu mim harfi dışarıdan bu şekilde baktığımızda ve burada çok güzel renkler de kullanılmış. Siyah, beyaz ve altın rengi. Renk değil de altının kendisi zaten. Altınlı yazılara da biz zerendut diyoruz. Bu da Serkan Seralmaz hocamızın yazmış olduğu bir küfi besmele. Şimdi diğer esere bakıyoruz. Evet, bu Macit el Yusuf diye bir hattatın yazmış olduğu güzel bir besmele. Burada sin harfi dişsiz olarak yazılmış ve Allah lafzı. Burada da yine müselsel durumu, elifler bu şekilde yapılmış. Hani bir kompozisyonu tamamlamak adına. Şurada da böyle ince güzel bir zarafet verilmiş.
Yine ketebeli imza Macit diye. Bu şekilde harf formlarına bakabiliriz. Mesela burada hattat bu şekilde yapmış ama bunlar hakkını verdiği için istediği şekilde yapabilirler. Yani bir hattatın önce hat sanatında çok iyi bir seviyeye gelmesi gerekiyor ki bu tarz şeyleri yapabilsin. Zaten bu zamanı gelince yapılır. Yani öyle yeni başlayan bir hattatın, yani yeni icazet almış bir hattatın bu şekilde bir eser çıkarması çok zordur yani. Evet, yine burada da küfi yazıyla bismi kısmı altta, Rahman ve Rahim kısmı böyle. Yani altta bu şekilde yazılmış. Bismi kelimesi Rahman sağ tarafta, Rahim de sol tarafta, Allah lafzı da bu şekilde ortaya yerleştirilmiş durumda. Samim Naddah isimli hattatın yapmış olduğu eser. Bu da bu şekilde küfi yazının farklı farklı usullerini burada görebiliyoruz. Abdurrahman Depeler hocamızın yine muhteşem güzel bir besmelesi, muhakkak yazı türüyle yazmış olduğu bir besmele. Muhakkak yazısı bilmeyenler için hatırlatmakta fayda vardır. Dikey harfler çok dikey, yatay harfler de çok yatay olur. Mesela burada eliflerin, lamların çok dikey olarak aşağı doğru gelmesi, sonra mesela mim kuyruklarının ve nun harfinin özellikle çok yatay olarak çok uzun gitmesi. Bunlar makili yazı türünün örnekleri, yani makili yazıyı diğer yazıdan ayırt eden unsurlar. Allah lafzının altında yazılmış olması, müsenna görüntüsü verilmiş olması da ayrı bir zarafet. Ama müsenna değil, tek olarak yazılmış. Şöyle tamamına baktığımızda böyle bir çalışma. Şimdi başka bir çalışmaya geçelim. Davut Bektaş hocamızın yazmış olduğu bir besmele. Burada Allah lafzı büyük olarak yazılmış celisülüsle, Rahman ve Rahim kenarda, Bismi kelimesi de dairesel olarak böyle bir hareket içine alınmış. Dediğimiz gibi bu tarz çalışmalar hat sanatında uzun emek verdikten sonra yine Mehmet Özçay hocamızın farklı bir nesih yazı türüyle yaptığı bir kompozisyon. Biraz modern bir kompozisyon diyeceğimiz kompozisyonlar bunlar. Burada kenarını altınla yazılmış ve nesih harflerinin anatomisini de bu eserde çok net ve güzel bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden hani nesih yazısını görmek adına, detayları görmek adına bu şekilde eserleri incelemek çok faydalı olur. Noktaların bu şekilde birleşimi, Allah lafzının H'sinin böyle olması.
Yine burada B ve Sin detayı. Bunlar çok önemli. Şu mim harfi mesela. Bu mim harfi çok zordur yazılışı. Bu da böyle bir çalışma. Şimdi başka bir çalışmaya geçelim. Evet, burada da yine Celi Sülüs'le Muhammed Yaman hocamızın yazmış olduğu bir sülüs yazı besmele. Bakın kalem hareketlerini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Evet, bu tarz eserleri incelerken harf formlarına çok dikkat edelim. Yani mim harfinin anatomisine, buradaki H harfinin duruşuna, yine şuradan Y ve mim detayları, bunlara dikkat ederek bakmamız gerekiyor. Bu şekilde bakarsak biz bu eserden bir şey öğrenebiliriz, anlayabiliriz. Mesela lam ve ra detaylarında bu lam ve ra'yı müsenna olarak, karşılıklı olarak yazmış ki zaten Besmele'de iki lam ve ra olduğu için Allah lafzı da uygun bir şekilde en üst kısımda yerleştirilmiş durumda ve çok zarif bir çalışma. Evet, bu da çok farklı bir çalışma. Yani özgün bir tasarım. Allah lafzı burada, Bismi kelimesi böyle. Bismi kelimesinin içinde de Rahman ve Rahim isimleri bu şekilde bir karalama usulüyle tekrar edilerek yazılmış. Bu da farklı bir yorum. Tabii kenarları yine altınlama usulüyle yapılmış. Noktalar altın. Kenar kısımlarda boşluklar bırakılmış, altın değil. Altın diye ifade ettim, yanlış oldu. Yani burada yazı içinde yazı var. Bu da zarif, güzel bir çalışma. Burada elif harfinin sadece yarısı var. Modern tasarım olduğu için mesela burada bismi kelimesinin sadece ön kısmı var. Bir tarafı var yani. Şimdi sıradaki, evet, bu da Talik'ten yazılmış çok zarif bir besmele. Yani bu formda besmeleyi Talik'le neredeyse ilk defa görüyoruz. Çünkü Talik yazısında istif olayı çok nadirdir yani. Ve besmele'de genelde düz satır çoğunlukla yazılmış ama burada böyle bir istif formu verilerek yazılmış. Bu da çok zarif bir çalışma. Yine talik yazısını meşk etmesek bile gözlerimizi eğitmek adına bu harflerin anatomisine bakmamız lazım. Mesela Allah detayındaki bu zarafet, bunlar gerçekten çok faydalı şeyler. O yüzden her zaman yazıları inceleyip harflerin detaylarına daha dikkatli bir şekilde bakmak gerekiyor. Evet, bakın çok zarif bir çalışma. Şimdi bir başka esere geçelim. Evet, yine Celi Sülüs'te yazılmış farklı bir tasarımda Besmele.
Zaten bütün çalışmaların hepsi besmele. Bakın burada da kalem hareketleri, harf formları, anatomileri gayet zarif, gayet güzel. Yani şuradaki detay, yine mim detayının şuradan çıkışı. Şurada iki tane dördü bu şekilde yerleştirmek de çok güzel bir detay olmuş. Renk yine güzel tabii ki. Çünkü belli bir zaman sonra zaten uyumlu renkleri insanlar çok daha rahat, güzel bir şekilde seçebilirler. Evet, son olarak da bu çalışmaya bakalım. Burada da elifler, lamlar düzenli bir şekilde eşit boşluklarla gelmiş. Aşağıda bu şekilde birleşmiş. Yani bu da farklı bir tasarım. Harf detaylarına da böyle yakınlaştırarak bakabiliriz. Kıymetli dostlar, bu günümüz hattatlarının yazmış olduğu bir eser inceleme videosu oldu. Biz aslında bir sonraki bölümlerde daha düzenli olarak mesela Şeyh Hamdullah Efendi'nin çalışmalarına bakarak, daha sonra Ahmet Karahisari'nin eserlerine bakarak, Hafız Osman Efendi'nin eserlerine bakarak geçmişten günümüze doğru bu şekilde hattatların eserlerini dikkatli olarak inceleriz bir sonraki derslerimizde, videolarımızda. Özellikle bu dersleri dediğimiz gibi hani düzenli olarak takip edersek, incelersek çok daha faydalı olacaktır. Çünkü ne kadar nazariyatımız gelişirse o kadar bu yazımıza da etki yapacaktır. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.